Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar biz bugün gördüğünüz gibi küçük su balonlarına içine su doldurduk. Şimdi herkesin elinde kapları gösterin bakalım ilk önce. Kovalarınızı, kaplarınızı gösterin. Bu kaplara ilk önce beşer tane herkes balon koysun bakalım. İçi su dolu balonlardan. Sonra savaş yapıyoruz. Tabii ilk önce kimin balonu biterse o kenarda bekleyecek. Herkes beş tane. DEMİR tamam beş oldun. DEMİR beş tane bekle.
Beş. Ben de beş.
BEREN de beş oldu.
Ben de tamam.
Masal senin kaç? üç. Cavitcan'ın bitti. Kenara koyuyor. dört. Bir tane daha alıyorsun Masal. Ve beş. Hadi bakalım. Şimdi bu kova dolu arkadaşlar. Onlar ayrı ayrı yerlere koyun. Karışmasın bence. Herkes ayrı yerlere koysun.
Herkes kovasını belli.
Bak herkes BEREN mesela sen şuraya koy anneciğim. Masal sen şu karşı tarafa koy. Masal sen buraya koy o zaman. Buraya koy anneciğim. Şu bahçenin kenarına koy. DEMİR sen kovanı getir, tam bu kovanın yanına koy. Bak buraya getir anneciğim. Evet herkes ayrı yerlerde olsun, tamam mı?
İki.
Tamam koy. Oraya koy. Şimdi savaş başladı dediğimde herkes birbirine atacak. Hazır mıyız?
Evet.
Ağlamak, sızlamak yok. Gözlere, yüze atmak yok. Ama sırtınıza, bacaklarınıza atabilirsiniz. Tamam mı? Hazırsak başlıyoruz. Başla. Yakınlaşın biraz. Yakınlaşın. Aa, atamadın. BEREN bir tane yedi, patlamadı. Evet, atın birbirinize. Allah. <laughs> Üstünüze gelmedi. Hiçbirinizin üzerine gelmedi. Ay Demir'e geldi, patlamadı. Ay Masal'a geldi, yere düştü, patladı. Hangi yüzünüzü ıslandı? Evet Cavitcan atıyor Demir'e, patlamadı. Ay, ay Beren'le Masal çarpıştılar. Yalnız üzerinizde patlamıyor ha. Bak ya DEMİR nereye attın şaşkın çocuk seni. Ay BEREN yere attı, patlamadı. <laughs> Cavitcan attı. <laughs> Evet DEMİR. Ablana doğru git bakalım. At. Şimdi at. Ay Masal'a attı. Masal önüne geldi. At bakalım birisine. Ay atamadı, patlamadı. Evet devam et. Evet devam et. Devam. E, at Beren'e. At Beren'e. At at atma ya. <laughs> Masal o kadar narin atıyor ki. Herkesin bitti mi? Bak burada vardı bir tane, patladı mı?
Yok.
O zaman Demir'in elinde bir tane var. DEMİR onu kime atacaksın?
Bende de var.
Beren'de de var. Kime atacaksın? Ay patla. Masal attı, patladı. Masal öldü. Evet. Ay o da.
O da Cavitcan'a gitti. Bekliyoruz şimdi. Şimdi bekliyoruz. Bekleyin şimdi. Üçer tane daha alın. Üç tane. Sadece üç tane. Bekle. Boş atma Demir, bekle.
Üç tane alalım.
Üç tane. Herkes üç tane alıyor. Evet. Üç taneden fazla almak yok.
Dört tane alalım ya.
Üç tane. Evet. Üç tane alıyoruz. Herkes üçer tane alıyor. Herkes yerine geçiyor. Üç tane, üç tane, üç tane dedik. Üç tane. Hadi. Herkes yerine geçiyor. Evet. Hazır mıyız? Ben üç dediğimde başlayacağız. Tamam mıyız?
Evet. Tamam.
Bir, iki, üç. Savaş başlasın. Yakından atın ki patlasın. Yakından atmazsanız patlamaz. Hadi. <laughs> BEREN sıkıştı köşeye. BEREN at. At Beren'e. At. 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 Masal attı, patlamadı. Gitti. <laughs> Beren'in kafadan uçtu. DEMİR yakınlaş, öyle atma. Bak ya, Masal Demir'i kovalıyordu, vazgeçti. Evet arkadaşlar, şimdi artık oyunumuzun sonuna geldik. En çok sıraya girin bakalım, en çok kimin üzeri ıslandıysa onu yarışmanın sonuncusu yapıyoruz. Sıraya gir Demir.
Benim tertemiz.
Demir bekle. Hayır bekle, onları bir koy.
Benim azıcık.
Koy onları, sıraya girin bakalım. Sıraya gir, gel gel. Evet, hanginizin üzeri ıslandı bakalım. Cavitcan'ın o omuzun bayağı ıslanmış.
Cavcan'ın buralı.
BEREN bakayım. BEREN'de ıslak yok. Masal senin var mı ıslak?
Arkanı dön.
Arkanı dön bakalım.
Yok.
Masal'da ıslak yok. Demir'de var mı?
Birazcık.
Demir'in yüzüne gelmiş. Evet, oyunu kaybeden Cavitcan'la Demir.
Anne birazcık. Birazcık.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Dur.
Bay bay arkadaşlar.